Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuz sezonu başladı.
Keyif.
Arkadaşım da yanımda.
Arkadaşının adını söyle, arkadaşını tanı.
Ilgaz. Onun da kanalı var.
Ilgaz, merhaba demek ister misin?
Merhaba. Onun da kanalı var.
Hadi bakalım Buğra, görelim. Yüzmeyi unuttun mu? Devam mı ediyor bu arada Buğlem? <laughs>
Oya.
Buğra su nasıl?
Burası çok sıcak.
Su nasıl?
Niye?
Buğra bir atlayış yap bakalım bize. Buğlem sen de mi girmek istiyorsun? Buğlem çocuk havuzuna girmek istiyor. Hadi gel bakalım. Buğlem. Buğlem hadi. Buğra bize bir atlayış yapmadın.
Ha?
Atlayış yapmadın. Dur bekle. Bekle bekle bekle. Şuradan karşıdan yap bakayım. Buğlem buradayım ben.
Ben kovalayacağım Buğra.
Buğlem. Hadi Buğra hazır mısın? 1, 2, 3. Woo!
10 üzerinden 9. Değil.
Tekrar şimdi başka bir atlayış yap.
Ne? Balıklama atlayabiliyor musun?
Başka bir atlayış.
Evet. Buğra. Evet. Balıklama atla daha uzağa gidersin.
Hadi bakalım.
Ama çok zıplama, çakılabilirsin.
Hadi 1, 2, 3.
Atla. Yes! Ne? Aa, dostum verdi.
Buğlem yap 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 yap.
Ha? Buğra gözlükten açınca
Hadi dal bakayım dibe kadar.
dal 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 dal. Tamam.
1, 2, 3. Bravo sana. Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
Bu arada net Buğra'yla Ali Emir kazandı.
Bravo. Hadi şimdi çıkın çıkın.
Net Buğra'yla Ali Emir kazandı.
Hadi çıkın.
Peto tacını.
Şimdi kim en uzağa atlayabilecek bakalım. En uzağa kim atlayacak? Ali Emir mi?
Şimdi Ali Emir'le bence Buğra kapıştı yarı final.
Sence?
Ali Emir'le Buğra kapıştı. Çünkü en az sen atladın.
Bakayım Ali Emir mi? Metehan mı? Buğra mı?
En uzak.
Hazır mısınız? En uzak noktaya atlamaya çalışacaksınız. Buğra biraz daha ileri gitmen gerekiyor. Buraya çarpmama.
İlerleme yok değil mi?
He?
İlerleme yok.
İlerleyeceksiniz. Kim ilk çıkacak bakalım. Evet. Hadi.
Nasıl ben
Bak, en uzağa atlayıp kim ilk çıkacak karşıdan? Tamam mı? Kim ilk karşıya çıkacak? Hadi. Hazır mısınız? Bir şey demek ister misiniz? <laughs> 1, 2, 3, atla. <laughs> Metehan birinci, Ali Emir ikinci, Buğra üçüncü.
Buğra aşağıdan şey yap. Aşağıdan.
Neden biliyor musunuz? Buğra bu taraftan atladı ya, mesafesi daha uzun oldu. O yüzden.
Bir de şey yapamadım.
2, 1. Hadi atlayın bakayım oradan. Hadi Metehan, sen kaldın. Hayır, öylesine atlıyorsunuz şimdi. Bir yarış değil.
Bugün boyada arkadaşlar nefes tutma yarışı yapacağız.
Kronometre hazır. Başlatıyorum. 1, 2, 3, başla.
Bu arada Buğra şey yap.
Ve kazanan Buğra oldu. İkinci Poyraz oldu. 13 saniye Poyraz, 15 saniye Buğra. Anadolu, sen de mi istiyorsun? <laughs>
Ben küçük ağzım.
Bir şey demek ister misin? Hadi kapatıyorum. Hadi kapanışı beraber yapın bakalım.
Kanalımıza
Hadi Ilgaz da gelsin. Hadi bakalım.
Sen de alıyorsun, ben de alıyorum.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi bakalım. Woo!